Bir mevzudan sonra sohbeti bitiriyoruz. Allah Celle Celaluhu şöyle buyuruyor. Kullarıma diyor dört haslet verdim. Bak çok acayip mevzu arkadaşlar. Burayı iyi dinleyin. Diyor ki zahireye güve musallat ettim. Arkadaşlar zahire nedir? Bakliyat, buğday, işte arpa bilmem ne öyle şeyler. Yoksa diyor zenginler bunu altın gümüş gibi saklarlardı. Bak eğer ben onunla güve musallat etmeseydim, yani böcek musallat etmeseydim, o malzemeler bozulmasaydı belli bir şey sonra bozulacağını bildiği için ne yapıyorum? Mecburen ya kullanacak ya dağıtacak ya satacak ya biriktirmesin diye. Onu diyor güve musallat ettim. İki, üzüntü için teselli verdim. Yoksa nesiller kesilirdi. Sana bir şey söyleyeyim mi? Bak Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ne buyuruyor? Siz benim bildiklerimi bilseydiniz hanımlarınızla diyor aynı yatağa bile yatmazdınız. Ne diyor? Üzüntü için arkadaşlar morali bozuk olan adam yemek yiyebiliyor mu? Yiyemez. Aklına başka bir şeyler gelir mi? Gelmez. Rabbimiz teselli veriyor. Unutma duygusu veriyor ki kulum unutsun ki zürriyet devam etsin. Yoksa üzüntüden kimse hanımına yanaşmaz. Yemek yemez. Ölür gider. İyi anlayın mevzuyu. Sonra ecel verip emeli uzattım. Bak ecel verip emeli uzattım. Yoksa ölüm var diye kimse geçim derdine düşmez. Dünya bakımsızlıktan harap olurdu. Bak çok acayip mevzu. Eceli verip emeli uzattım. Ölümü verdim. Ona göre olsunlar. Emel verdim. Ne demek emel? İstek, talep, arzu verdim ki ona göre de yaşasınlar. Yani dengeli bir şey olsun. Ve sonuncusu, burası çok acayip. Cesede, ceset, ölüye, ölü bedene kokmayı musallat ettim. Kokmayı. Bak bu çoğumuzun aklına gelmemiş ya. Kokmayı musallat ettim ki eğer diyor ölülerin bedenleri kokmasaydı, cesetleri kokmasaydı dost dostu hiç gömmezdi. Arkadaşlar Rabbim hepimize hayırlı uzun ömürler versin. Amin. Çoluğumuza, çocuğumuza hayırlı hayırlı uzun ömürler nasip etsin. Amin. Bak bugün Allah muhafaza eylesin de yani görüyoruz. Adam çocuğunu kabre koyabiliyor mu? Koyamıyor. Adam anasını babasını kabre koyabiliyor mu? Koyamıyor. Nasıl vereceğim seni toprağa demiyor mu? Diyor. Eğer işte bak Rabbim nasıl ince meseleler bunlar ya.
Şimdi düşündüğün zaman çok mantıklı değil mi? Adam ne yapıyor? E, ölmüş kokmazsa. Olsun kardeşim, anamın cesedi dursun burada. Yapmıyorlar mı arkadaşlar? Yaparlar. Öyle bak, öyle bunu yapan adam kafada zihniyetler var ha. Hatta bunu neredeydi? Bir yerde kafir de herhalde onlar. Müslümanlar yapmaz öyle şeyler. Bir kabilede arkadaşlar ölülerini her sene kabirden çıkartıyorlar. Gerçek bu, şaka yapmıyorum. Bak kabirden çıkartıyorlar. Takım elbise giydiriyorlar. Köy meydana çıkartıyorlar. Herif öyle duruyor böyle meydanda. <laughs> Allah Allah, mevzu yok. Her sene. Ne değişik işler var ya. Elhamdülillah Müslümanız ya. Arka taraf niye elhamdülillah demiyorsunuz oğlum? Vatikan'dan mı geldiniz? He, sesiniz çıksın oğlum. Allah, elhamdülillah Müslümanız diyoruz. Küfür etmedik size. Bak elhamdülillah Müslümanız. Hindistan'da fareye tapıyorlar, kedi köpeğe tapıyorlar. Adam ineği üzerine işettiriyor ya. Yalansa yalan değil kardeşim. Adam inek yere teyzeni bırakmış alıyor. Oh yapıyor böyle. Tabii kardeşim, koltuk altı rolanı gibi sürüyor adam. Sen Müslümansın. Elhamdülillah diyeceksin. Tertemizsin ya. Habire zaten bu ara karşıma çıkıyor Instagram'da. Herifler fareyle sudan içiyor Hindistan'da, pislik herifler ya. Adamlar fareye tapınak yapmış be kardeşim ya. E sen de Müslümanım diyorsun ama Müslüman gibi yaşamıyorsun. Allah seni haşa ve kella o duruma düşüremez mi? Düşürür niye? Sen kulluk etmezsen Allah belanı verir. Rabbim diyor ki ben diyor eğer cesede kokmayı vermeseydim dost dostu gömmezdi. Her yer ce- ölü ceset olurdu. Her taraf öyle. Adam çocuğunu gömmez kardeşim. Benim oğlum der. Gömmüyorum der. Kalsın burada der. Ne olacak? Nasıl olacak bu işler? İşte Rabbimin muradı bu. Arkadaşlar bu cesetler bozulacak. Bu güzellikler gidecek. Bu yakışıklılar gidecek. O kıyamadığın saçların, he? O kasların, değil mi? Ah ah. Fitim bilmem neyim, on numarayım, yapma oğlum. Tamam, Müslüman güçlü olacak. Her zaman söylüyorum, bakımlı olacak ama hiç ölmeyecekmiş gibi yapma. Allah için konuşuyorum. Aman şurama şu olmasın, burama bu olmasın, bilmem saçım bozulmasın, rüzgar esmesin, üzerime toz konmasın. Ölüyor adam. Peki ölüm geldiği zaman ne olacak arkadaşlar? Arkadaşların, dostların senin üzerine toprak atmak için yarışacaklar. Yalansa yalan deyin arkadaşlar. Adamın en yakını toprağı ve ne yapıyor? Kürekle atıyor. Ya bu adam az önce ağlamıyor muydu? Mantıklı düşünsene biraz. Adam az önce ağlıyordu. Oğlum diye, anam diye. E şimdi abi kürekle kum atıyor. Bu nasıl iş ya? Burada Rabbimin ilmi var ya, acayip ya. Acayip. Unutma veriyor. Teselli veriyor. Cesedin o kötü ahvali geliyor. Ne oluyor? Kurtlar yiyor. Yılanlar, çıyanlar yiyor. Bir kemik kalıyor. İşte Rabbimiz Celle Celaluhu ne diyor? Kokmayı murad ettim. Yoksa kimse ölüsünü gömmezdi.
İyi anlamak lazım mevzuları. Ölüm haktır. Ölüm gelecek. En kral ateist bile ölümü adam haşa ve kella. Allah inkar ediyor, ölümü inkar etmiyor ya. Nasıl bir kafa bu? Bak ölüm ne kadar acayip bir şey görüyor musun? Rabbim nasıl kafa yerleştirmiş insanların kafasına. Haşa ve kella. Adam Allah yok diyor. Tövbe estağfurullah. Rabbim onlara iman nasip etsin. Amin. Ama diyor ki kardeşim ölüm var. Hatta çoğu ne diyor arkadaşlar biliyor musun ateistlerin? Geri gelmeyeceğiz diyorlar. Evet. Kimileri de geri geleceğiz diyor. Gelirsin. Gösterirler sana. Tövbe estağfurullah. Şimdi ağzımı bozacağım. <laughs> Mübarek günde ya. Abi nasıl bir şeydir bu? Reenkarnasyon diye saçma sapan bir şey var. Yok diyor ben önceki hayatımda diyor kedi yavrusuydum. Senden olsa olsa eşek olur da neyse beni konuşturacaksın. Hem de afurdaki eşek yani. Ya Rabbel Alemin. Bunlara dua edelim arkadaşlar. Hakikaten dua edelim. Rabbim Celle Celaluhu bu zihniyetten ne kadar kimse varsa hepsine akıl sağlığı versin. Amin. Zahireye güve verdim. Güve musallat ettim ki zenginler altın gümüş gibi saklamasınlar. Üzüntü için teselli verdim. Yoksa nesiller kesilecekti. Nesiller kesilmesin istedim. Ecel verdim, emeli uzattım. Yoksa ölüm var diye kimse geçim derdine düşmezdi. Bak çok acayip bir şey ya. Emel verdim, uzun emel verdim ki diyor. Yoksa diyor ölümü düşünen kimse bir şey yapmazdı ki, çalışmazdı. Öleceğiz diye kardeşim ne çalışayım ya? Yalansa yalan diye ya. E zaten öleceğiz gideceğiz. Ben niye çalışıyorum kardeşim sabah sekiz akşam sekiz? Böyle iş mi olur? Ölüp gideceğim bana ne derdi adam? Ama emel verdim diyor ona. Bir şeyler için plan yapıyor, gelecek için bir şeyler yapıyor. Rabbim bize ahirete hazırlananlardan eylesin. Amin. Arkadaşlar ayet okuyoruz, sohbeti bitiriyoruz.
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.